Ay salak kendini hemen ele verdi. Nerede bu lanet bilet ya?
Bence defterin arasına bak Kıvılcım.
Defterin arasına
Yürü be Kıvılcım. Kim tutar seni? <laughs>
İşte bu kadar. Bekle beni Ozan. Konserde beraber eğleneceğiz.
Ben de çok eğleniyorum. Ben de. Bak. Neyse, bu kadar eğlence yeter. Ateş beni çağırıyor. Geliyorum Ateş. Geliyorum.
Erken de gelmedim aslında. Konserin başlamasına 10 dakika var. Belki Ozan içeri girmiştir. Gidip sürpriz yapmanın tam zamanı.
Entdecke den verbesserten Auslaufschutz für die
İşte içeri girdi bile. Ozan! Aa, duymadı beni. Aman canım neyse. Zaten bütün gece yanımda olacak.
Hanımefendi, bu bilet değişti.
Nasıl değişti? Baksanıza üzerinde bugünün tarihi var.
Ama bugünkü konser programı değişti.
Aman canım fark etmez. İçeride beni bir arkadaşım bekliyor.
İyi seyirler.
Ah, bu ne böyle ya? Hepsi artık neler mi dinliyor? Kazara huzur evine mi ışınlandım? Merhaba Ozan.
Pardon?
Ama sen Ozan değilsin.
Herhalde birine benzettim. Her neyse. Biletin yerinden memnun musun?
Memnun, teşekkür ederim.
İyi de nerede bu çocuk?
Kızım otur yerine, konser başlayacak.
Ama iyi tamam. Yaşlılardan nefret ediyorum. Neyse oturalım bakalım. Ozan da gelir herhalde. Bu kadar bilet almış. Bu nasıl hepsi konseri? Biri bana kamera şakası mı yapıyor? Benim hemen buradan çıkmam lazım.
Önümden geçmeyi düşünme bile. Saygısız çocuk.
Sanat müziğinden nefret ediyorum. Selena Leyla ve Nazlı'dan nefret ediyorum.